Merhaba değerli izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere başkent Ankara Kahramankazan'dan sesleniyoruz. Salih Bey yanımızda. Şimdi koltuk döşeme ile ilgili özel bir noktadayız. Güzel tasarımları var, kendi çalışmaları da var. Ee, Özbek koltuk döşemedeyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar buradan. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Sinan Bey. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim kısaca.
İsmim Salih Özbek. Ee, Ankara Çubukluyum.
Evet.
Ama e, Kahramankazan'da ikamet etmekteyiz şu anda.
Evet.
Çubuk e, yirmi üç kilometre olduğu için o Kazan on beş kilometre. Onun için e, burada ikamet ediyoruz. Burada çorbamızı kaynatıyoruz.
Yani şöyle diyebiliriz aslında, doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Doyduğun yer.
Siz doyduğun yerdesiniz.
Aynen. Aynen.
Peki. Şimdi e, kaç yıl oldu sektör deneyiminiz?
Abi ben doksan ikide bu işe başladım. Çıraklığımdan beri.
Kalfalık, ustalık.
E, kalfalık, ustalık, e, iyi firmalarda çalışarak bu dereceye kadar geldik.
Evet. Kendini ispat etmiş iyi firmalarda sürekli bir, nerelerde çalıştınız?
Aynen. E, işte nerelerde? Zebrana Mobilya, Aldimo diye bir şirkette, Taşpınarlar, ondan sonra Mobstar diye bir firmada çalışarak kendi, aynen şimdi de kendi dükkanımızı açmaktayız.
Evet. Hı hı. Güzel, güzel. Size tabii onlar da bir şeyler katmıştır.
Burada çalışmaktayız yani.
O firmalarımıza da teşekkür etmiş olalım o zaman.
Güzel.
Peki, e, kendi firmanız kaç yıl oldu?
Ben şu anda beş yıl oldu.
Beşinci yılınız.
Evet.
Nasıl geçti bu süreç? Kısa bir özet yapın. Memnun musunuz?
Ee, kısa bir süreç bereket versin, güzel geçti.
Hı hı.
Yani müşterilerimizle e, güzel diyalog kurduk. Kimseyi, sistemimiz oturdu.
Sisteminiz oturdu.
Kimseyi yani mağdur etmedik.
Evet, evet.
Allah'a çok şükür. Ee, evet, kesinlikle.
Geri dönüşler, yorumlar güzel. Doğru mu? Tamam, peki. Neler yapıyorsunuz? Hizmet başlıklarınızı bir öğrenelim.
Hizmet başlıklarımız. Eskileri getiriyoruz, müşteriden alıyoruz. Yani müşterimiz buraya geliyor, koltuğum var diyor. Tamam, biz de müşteriye e, görmeden fiyat veremiyoruz.
Hı hı. Tamam. Önce bir yerine mi gidiyorsunuz, görüyorsunuz yoksa fotoğrafla falan?
Yok, fotoğraftan fotoğraftan gördüğümüz zaman bir adım atmış oluyoruz.
Siz zaten tecrübenizle işi biliyorsunuz.
Aynen. Evet, bir adım atmış oluyoruz.
Tamam.
Ondan sonra üç aşağı beş yukarı e, diyoruz ki şu paraya çıkar. Kumaşımız biraz daha iyi olursa bu paraya çıkar. Tamam.
Yani bir fiyat anlaşması yapıyorsunuz.
Aynen bir fiyat.
Doğru mu?
Yani e, abartı olmayacak bir şekilde bir fiyat anlaşması yapıyoruz.
Evet, evet.
Ondan sonra tabii adam kumaşı beğenirse, fazla kumaş karteladan beğenirse kalite kalite kumaşlarımız var.
Karteladan seçiyorlar. Tamam.
O yüzden e, ona göre bin lira, iki bin lira neyse değeri fazlası da çıkıyor, eksiği de çıkabiliyor.
Yani şöyle diyebiliriz. Herkesin bütçesine, kesesine uygun, doğru mu?
Ha, bütçesine göre evet.
Bir model seçiliyor renk karteladan.
Evet.
İşte kullanılacak malzemeleri siz anlatıyorsunuz zaten.
Aynen.
Diyorsunuz size bunun maliyeti bu olur.
Evet.
Konu kabul ederse işe alıyorsunuz. Doğru mu?
Aynen. İnşallah.
Yerinden gidip siz mi alıp getiriyorsunuz? Siz mi teslim ediyorsunuz?
Evet, biz alıyoruz. Yani nerede olursa gidip arabamız var.
Hı hı. Evet.
Oradan alıp geliyoruz.
Buraya getiriyor.
Geri götürüyoruz.
Neler yapıyorsunuz? Koltuk takımları var.
Koltuk takımları var, sandalyeleri var, mutfak takımları var.
Sandalye. Evet.
Ondan sonra Şu anda tekne döşüyoruz.
Hmm.
Yani kazanda tekne.
Güzel güzel güzel.
<laughs> Kazanda sedir, sedir, sedir.
Farklı bir iş aslında. Sedir. Bu e, özellikle şark köşesi dediğimiz şeyler yapıyorsunuz çalışmalar.
Şark köşesi. Aynen. Evet, biz ondan çok yapıyoruz burada.
Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor?
Hizmet ağımız Ankara'nın her tarafına uzuyor.
Ankara ve çevresi diyebilir miyiz?
Çevresi her tarafı, her tarafı olur.
Tamam. Kahramankazan ve köylerinde de ciddi işler yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen, evet, evet, doğru, evet.
Şimdi kendi yaptığınız sıfır işten bahsedin.
Şimdi sıfır işten e, iskeletimiz böyle gürgen olur.
Tamam.
E, yani hazır bir iskeletini yaptırıyorum.
Bunu hazır bir yere yaptırıyorsunuz değil mi iskeleti?
Kendim burada modeline göre, müşterinin isteğine göre.
Hı hı.
Kolu ince olsun diyor, arkası ince olsun diyor, ayakları yüksek olsun diyor, sünger yumuşak olsun diyor, kumaşı kaliteli olsun diyor.
Hı. Tamam.
Bu şekilde müşterinin isteğine göre sıfır, sıfırda iskeletimizi yapıyoruz.
Yani sıfır siz de yapıyorsunuz. Ee, koltuk takım mı yapıyorsunuz sadece?
Koltuk takımı yapıyorum, kanepe takımı yapıyorum, sandalye takımları, sıkıntı yok.
Böyle yelpaze geniş.
Hepsini. Evet, şey
Peki oradan değerli izleyicilerimize ben buradan söyleyeyim. Evinizde bir yenilik istiyorsanız, renk cümbüşü biraz daha güzel olsun, farklı bir model olsun evimizde istiyorsanız işte beyefendiye ulaşın. Özbek koltuk döşemeye. Kendileri size daha iyi yardımcı olacaktır diyelim. Bir tane de telefon söyleyelim. Size nasıl ulaşırlar?
sıfır beş yüz beş dört yüz kırk altı on bir yetmiş sekiz.
Evet. Tamam. Bu numaradan da ulaşırsanız beyefendi size daha yardımcı olacaktır diyelim. Şimdi yıllardır burada hizmet ediyorsunuz. Sizi tercih eden vatandaşlarımıza bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ee, beş altı senedir ben bu firmanın çalış yani sahibi olarak kimseyi mağdur etmedim.
Evet.
Ee, ondan sonra ettiğim olmuştur da illaki yani bir kaçamak olmuştur.
Olabilir.
Yani kişisel ticarette olurdur.
Ticarette olur ufak tefek şeyler.
Herkese Allah razı olsun.
Evet.
Ee, müşterilerimizin de gelmelerini, burada işlerini yaptırmalarını temenni ederim.
Peki. E, buraya tabii iş yerinize, evet, siz zaten güvenin adresi olmuşsunuz.
Biz yani bizi güvenini sıkıntı yok. Yani.
Sonuçta bir ayakta kalmak kolay değil esnaf olarak.
Aynen.
E, o yüzden de biz de herkese ofisinize, yani bu iş yerinize davet edelim. Gelip sizinle tanışıp şöyle çalışmaları, modelleri yakından incelesinler.
Yani aynen yerimiz tabii yerimiz biraz küçük geliyor ama inşallah adım adım büyüyeceğiz.
İnşallah ilerleyen zamanda firmamızı da büyüteceğiz.
Evet, inşallah.
Adımlarımızı daha sağlam atacağız.
İnşallah.
Görüntü o yönde anladığım kadarıyla, çünkü iyi talepler var.
Evet. Aynen.
Müşteri kitleniz sizi tercih ediyor.
Evet.
Bu da önemli bir ayrıntı. Peki ben size, oğlunuz burada, çalışanınız, hepinize başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim.
İlerleyen zamanda inşallah o büyüme adımlarında görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz abi. Sağ olun.